An atheist, if asked,
Ateiste eğer seni kim yaptı diye sorulursa
answer, well,
şöyle cevap verir: Hiç kimse, hiçbir şey. Biz evrenin var olmasına sebep olan büyük patlamanın sonucu olarak var olduk.
Which brought the universe into existence,
Ve biz hayatı ve çeşitli canlıları var eden evrimin sonucu olarak var olduk.
Into existence and the diversity of life as we know it.
İşte ateistin cevabı budur. Ama bu cevap mantıklı mıdır? Ben bunun mantıklı olmadığını söylüyorum ve işte bunun delili. Başlangıç olarak Big Bang'a, büyük patlamaya bakalım. İlk olarak şunu anlamalıyız ki İslam dininin Big Bang ile bir sorunu yoktur. İslam dini büyük patlamanın olduğunu inkar etmez. Yalnız İslam dini büyük patlamanın yaratıcının elinde ve kontrolünde gerçekleştiğini söyler. Şimdi hangisi daha mantıklıdır? Bizim bunun rastgele bir olay olduğuna inanmamız mı? Yoksa yaratıcının kontrolünde gerçekleştiğine inanmamız mı? Başlangıç olarak büyük patlama ile başlamamıştır. Büyük patlama ondan çok daha önce başlamıştır. Patlamadan önce var olan bir toz bulutu vardı. Uzayın boşluğunda var olan ve birleşip aşırı yoğun devasa bir kütle ve enerji çekirdeğine dönüşen bir bulut. Ve işte patlayan oydu. O zaman bu toz bulutu nereden geldi? Bu bulutu oluşturan toz ve bu patlama için gereken enerji nereden geldi? Bilimsel olarak bildiğimiz bir şey varsa o da şu ki biz yokluktan varlık elde edemeyiz. Bu patlama kainat tarihindeki en büyük patlamaydı. Her şeyi dışa doğru fırlattı ve bugünkü var olan kainatı oluşturdu. Ki bu kainat bildiğimiz gibi genişlemeye devam etmektedir. Ve buna rağmen biz bu sözde rastgele olayın sonucunun mükemmel bir kainat olması olduğuna mı inanalım? Oysa başka her türlü patlama, yıkıma ve kaosa sebep olurken, büyük patlama sonucunun mükemmel bir kainat olması olduğuna mı inanalım? İşte bu bilimin bilimle çeliştiği bir örnektir. Bununla neyi kastediyorum? Eğer kainatı bilim ile açıklayacaksanız, bilimin kainatın varlığını açıklayan bilimle çelişmemesi gerekir.
You cannot have science contradicting the science that
Bilimde entropi denilen genel bir prensip vardır.
Entropi prensibine göre bir sürecin üzerinde daha üstün bir kontrol olmadıkça o süreç kaosa meyillidir. Şimdi bunları somut terimlerle açıklayalım. Çocuğunuzun yatak odasından, mutfak lavabosundan, çalıştığınız yerden veya karmaşık bir kimyasal reaksiyondan bahsediyor olmanız önemli değildir. Eğer kontrol altında olmazsa kaos meydana gelir. Eğer çocuğunuz odasını toplamazsa, eğer lavabodaki bulaşıkları biri kontrol etmezse, eğer birisi kimyasal reaksiyonu kontrol etmezse sonuç rastgele ve kaos olacaktır. Ama biz devasa Big Bang patlamasının sonucunun kaosa değil de mükemmel bir sisteme yol açtığına mı inanalım? İşte bu bilimin bilimle çeliştiği bir örnektir. Aynı şekilde ateistler canlı varlıklar olarak bizim varoluşumuzu açıklarken evrim örneğini, doğal seçilimi kullanırlar. İlk olarak tek hücreli bir organizma vardı ve o tek hücreli organizmadan bildiğimiz canlılar evrimleşti ama eğer hayatımızdan bildiğimiz bir şey varsa o da şudur ki bir şeye baktığınızda onun nereden geldiğini bilirsiniz. Bir resme baktığınızda bir ressamın var olduğunu bilirsiniz. Bir heykele baktığınızda bir heykeltıraş var olduğunu bilirsiniz. Bir binaya baktığınızda bir mimarın ve bir inşaat şirketinin var olduğunu bilirsiniz. Ve bu böyle olduğu halde biz varlıklara bakıp onun bir yaratıcısı olmadığını mı düşünelim? İşte ateistin tasavvuru budur. Ateistin tasavvuru yaratıcı olmadan bizim doğal seçilim yoluyla evrimleştiğimizdir. Ama bu teoriyi ileri sürenlere bir sorun var. Doğal seçilim birçok şey açıklayabilir. Canlı türlerinin çeşitliliğini açıklayabilir. Fosil kalıntısını açıklayabilir. Dinozorların nereden geldiklerini ve nereye gittiklerini açıklayabilir. Ama ruhun nereden geldiğini nasıl açıklayabilirsiniz? Eğer insan ruhunun varlığına inanıyorsanız bunu nasıl evrimleşmiş olarak açıklayabilirsiniz? Bu sebeple hayatı nasıl evrimleşmiş olarak açıklayabilirsiniz? Ve hayat olarak neyi kastediyorum? Tüm parçaları birleştirildiğinde bir vücuda yaşaması için güç veren şeyi kastediyorum. Bilimde vücuttaki tüm organların naklini yapabildiğimiz bir noktaya ulaştık. Eğer istersek bir Frankenstein yapabiliriz. Ama eğer insanlık tarihindeki, dünyadaki tüm bilim adamlarını bir araya getirsek, onlara can veremezler. Biz bir karıncanın kanadını bile yaratıcımızın yaptığı mükemmellikte yapamayız. Ve biz bir vücuda hayat veremeyiz.
İşte bu sebeple tıp öldükten sonra kimseyi diriltemez.
Medicine is not able to revive a dead person.
Organları hala çalışmakta iken bile.
Still functioning. So,
Yani bizim doğal seçilimle geliştiğimiz açıklaması bilimin bilimle çeliştiği bir diğer örnektir.
Natural selection is another example where science contradicts science.
Milyonlarca yıllık evrim veya doğal seçilim örneğimiz var.
Years of evolution or natural selection
Ve önerme şu ki, eğer varoluşumuzdaki her şey üzerinde düzende tutmak için kontrolümüz olmazsa her şey kaosa dönüşür.
Everything degenerates into chaos.
Büyük patlama hariç ve evrim hariç.
Except for evolution. Those two
Bu iki şey sadece kendi başlarına mükemmelliyete meylettiler.
toward perfection.
Bu açıklamayı kabul eden bazı insanlar var ama size söyleyeyim ki bu açıklamayı kabul edenler aydın olanlardan değillerdir.
Explanation, but I submit to you
Açık fikirli olanlardan veya açık yüreklilerden değillerdir.
The Arabs
Arapların anlatmayı sevdikleri bir hikayeleri vardır.
tell.
Bir bedevi çölde seyahat etmektedir ve bir vaha ile karşılaşır.
And in the
Ve bu vahanın içinde mükemmel bir saray vardır.
palace.
Etrafta başka hiçbir bina yoktur. Ve bir göçebe görür ve ona sorar.
Nomad and he asks him, palace come from?
Bu saray nereden geldi? Ve göçebe, Sübhanallah, bunun nereden geldiğine inanamazsın der.
Came from. First,
İlk önce rüzgar öyle şiddetli esti ki taşlara kare köşeleri olan mükemmel küp şekli verdi.
cubes.
Ve hepsi mükemmel bir şekilde karışıp bir araya gelerek sarayı oluşturana kadar taşları çölde alt üst etti.
In the shape of this palace. In perfect
Ve sonra rüzgar tozları ağaçlardan saçlar ve liflerle beraber çatlaklara üfledi ve sonra yağmur getirdi ve o da
into the cracks and brought the
çimentoyu oluşturdu ve sonra yıldırım düştü ve çöl kumunu cam tabakalarına çevirdi.
strikes blasted the sand into sheets
Ve rüzgar bu cam tabakalarını sarayın camlarına taktı.
glass into the windows.
Ve sonra elementler dünyanın uzak köşelerinden tahta aldılar ve rüzgar ile eve elementlerin çeşitli kuvvetleriyle ona şekil vererek mobilyalara, cam çerçevelerine ve kapılara dönüştürdüler.
Of the elements and tornadoes
Ve hortumlar ve fırtınalar onları buraya taşıyarak kapıları yerlerine taktılar ve camlara çerçeveleri taktılar.
frames
Ve mobilyaları yuvarlayıp odalara yerleştirdiler. Sonra bu güçlü rüzgarlar koyunların yününü koyunlardan çıkardılar. Ve onları örerek kilim ve halılar yaptılar. Ve sonra yerlere serdiler. Ve bu olay bu sarayı yapmak için dünyanın sadece burasında gerçekleşti.
When we begin
Bunu düşünmeye başlayınca bu ne kadar saçma demekten kendimizi alamıyoruz.
Ve bunu söyleyen adam hakkında bu adam deli diyoruz. Bu imkansızdır diyoruz. Ama buna rağmen bize büyük patlamanın ve doğal seçilimin ve bu saraydan daha büyük bir şey başararak yaratılışın en önemli devirlerinden birini oluşturduğuna inanmamız söyleniyor.
Greater than this.